Ve bize şenle beraber Doors oynayacağız. Doors'a yeni bir güncelleme geldi. bir Nisan güncellemesi. Hiç girmedim, oynamadım. Sizlerle beraber oynayacağız. Hatta göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağı değişti fotoğraf. Bayağı. Metro Mode. Oyunun adı ne? Doors Türkçe. Ama oyunun adı değişmedi mi? Neyse. Doors Retro Mode. Mod. Doors Retro Mod. Hadi o zaman girelim. Bir dakika, bu son güncelleme mi? Son güncelleme tarihi. Son güncelleme tarihi. Allah Allah. Pam, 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 pam. Neyse. Oğlum neden yine bir video çekemeyeceğim ben ya? Yine mi başladı bu salak Remka ya? Neyse hemen girelim. Burada iki tane on iki kişili var. Burada normal Doors var. İki tane bir kişi var. Zort. Burada iki tane bir var. Burada bir tane öyle işte. Burada iki tane on iki kişilik var. on iki kişilik mi? Neyse hemen girdik. Çok değişik gözüküyor asansör. Acaba nasıl pırt pırt yiyeceğiz? Tamam. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Biri girdi mi az önce? Asansörü kapat. Asansörü kapat. Burası değil. Aha. Sneak olabiliyor mu? Ligin üstüne zıplasam. Şimdi var ya bir üzerime fırlasa. Bir korkarım var ya. Aa, radyo. Yes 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 yes. Aha, şunu alabiliyor muyum? Hile yapayım. Mecburen aramıyor. Neyse. Açalım hemen. O ne? Bu ne? Oha. Ice var. Oha, ice yuvarlak. Ice yuvarlak. <laughs> Anahtarlar hep yerde çıkıyor. Hıya, sesi duydum.
Aha. Raj geliyor. Bu benim Nisan, o yüzden hızlı gelebilir. Oo. Aha. Gördünüz mü arkadaşlar? Alp'e baktım ve de bir şey yapamadı bana. Bım bım. Hep böyle mi çıkacak kanatlarlar ya? Bım bım. Oha! Patladı lan. İlk defa gördüm bunu. Patladı. Lan üstteki sayı, sayı ne? Boom, patla bakalım. Bu çok hoşuma gitti. Bak. Boom diye patlıyor. Üstteki sayı, o sayı dolmadan oyunu bitirmemiz lazım. Herhalde. Çok sıkıcı çıkıyor ya. Geliyor mu? Ah! Geliyor. Gel. Kaç kaç kaç. Uy. Arkadaşlar. Aha, çakmak. Tamam, çakmak normal. Onda da artık şaka yoktur. Bu oyunu canlı yayında oynayacağım. Ben yapamıyorum canlı yayın. Ama yani öyle. Bu videoyu attığımda üstüne bir de canlı yayın çekeceğim. Canlı yayın çekemiyorum aslında. O, o canlı yayın olmuyor ama canlı yayın gibi düşünüyorum arkadaşlar. Ne oluyor? Buralar neden beyaz? Aa, Seyit lan. Geliyor. Kaç. Buraya mı saklanmamız lazım? Geliyor. Şunlara değmemem lazım. Bir kere değsem var ya. Ölürüm. Diyordum he, şuraya az kalsın. Kanka hayır ya. Ya bırak peşimi. Geliyor. Bırak koyar ya. Seyit de zor olmam var. Tamam. Şimdi. Hayır ya. Yetişe. Lan çüş size be. Çüş be. Bir bırakmadınız be. Bir bırakmadınız be.
Tamam. Oh, bura rahatlık oldu ya. Arkadaşlar bura ne biliyor musunuz? Sen ara gelemedin lan. Aa, önce zıplama var. Huhu. Piyav. Ha, geliyor. Bu çok yavaş gibi gidiyor ya. Ama var ya uçak gibi de dönüyor, izleyin. Bak uçak gibi dönecek. Bak şimdi. Bakın gördünüz mü? Uçak gibi dönüyor. Uçak gibi. O ediyordum. Gel lan korkak. Adam sen gel hadi. O hızlı gidiyor bayağı. Şimdi. Kaç. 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 Tamam. Bu oyunu canlı yayında oynayacağım arkadaşlar. Yani ben canlı yayın yapamıyorum da onu canlı yayın gibi düşünün. Keşke canlı yayın yapabilsem. Keşke telefondan da canlı yayın yapabilsem. Ama aha bilgisayardan canlı yayın yapabiliyoruz. Bım, bım, bım. Patladı. Raj geliyor mu? Saklanan dolaba. Hayır! Ha, dolapta gelme be. Aha. Ah! Var ya az kalsın ölüyorduk. Aha. Bım bım. Anahtarlar çok değişik ya. Eğer Seek on ikide geliyorsa oyun herhalde kırkta, ellide, altmışta, yetmişte falan bitiyordur. O zaman hadi bitirelim. İkinci Seek nasıl olacak acaba ya? İkinci Seek bilmiyorum. Pım pım. yirmi. yirmiye geldik. Şunlar buton mu ya? Işık herhalde. Butonsa buton, ışıksa ışık. Bıyım. Çakmağımız var da vitamini arıyorum. Ne oluyor? Eee, figür lan bura.
Figür yok mu? Lan ne oluyor? Gir. Kap kapıyı söktüm. He. Bir dakika. Bir daha. Şu andan gitti. Hile yapsam bari figürde gelme. Şuradan gidebilsem. Hmm, gidemiyorum ya. Bum, patlarsın öyle. Hile yapabiliyor mu? Çakmakla şöyle. Bence ortadır ya. Bismillah, bismillah. Uy. Biraz zordur ha. Şuradan mı gideceğim? Nereden gideceğim bu arada? Aşağı mı atlayacağım? Ha! Hiçbir şey anlamadım. Lan nereden gideceğim? Görünmez yorum var burada bir yerde. Şunun üstüne mi çıkmam lazım? Lan ne yapacağım ben o kapıya gitmek için? Geriye mi dönmem lazım? Bak şuraya çıkıp bir de oraya nasıl çıkabilirim ki? Bak oraya zıplamam lazım. Bam, patlarsın öyle. Dur bakayım. Biri çok giyiyor ya <laughs> diye. He, buradan gidecekmiş. İyi. Hazır mısınız? Bak tam ucunda. Tamam. Tırmanalım. Oo. Küçük küçük tuzaklar koymuşlar. Tamam. Burası figür herhalde ya. Ama figür yok. Figür yerine parkur var. Çok saçma. Ha! Değdim ya. Atlayamadım. Telefondan oynamak zor arkadaşlar. Ha! Oğlum. Patladım. Bu oyunda şey varsa e, hap map falan splash. Oha. Aa, jep çok lan. Bım, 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 bım.
Ölmüşüm ya. Selam El Goblino. Bım bım bım. Jep Shop. Sana çok yaklaşmayacağım. Yayla radyoyu da kapamayacağım. Ölerim ölerim. Bım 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 bım. Bura bile kilitli. Ne oldu? Drago. Yani bir, bir yudum an- anlamıyorum. Neyse arkadaşlar. Hadi bay bay. Seviyorsunuz. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Canımsınız.